Abi ilk raporlayan konuşsun. Lütfen dikkat edin sırayla.
Testo.
Evet.
Evet abi şimdi
Neco dinliyoruz.
Kanka biz Ali ile beraber sağ taraftaki oksijene gidiyorduk. Kim kesti görmedim.
navigasyona girdik beraber.
Oksijende 5 tane adam vardı abi.
Sağdaki oksijene gidiyorduk, yukarıdaki.
Onu ben çözdüm
Oradan
Aynen sağdaki oksijen.
aynen.
navigasyona gidiyorduk. Cesedi bulduk. Ne zaman kesildi, kim kesti bilmiyorum.
Bir dakika, neredeydi neredeydi neredeydi?
Aynen.
Sağdaki
Navigasyon.
Sağ navigasyondaydı.
Bak, ben navigasyona giriyordum.
Aşağı yolda mıydı?
Evet.
Karşımdan biri geldi.
navigasyonun kapısındaydı.
Yok.
Bir şey soracağım. Zertaprom oradan geldin.
Hayır, oksijeni yaptık. Ben o tarafa dönüyordum. Sonrası kalabalığı gördüm. Kalabalığın içine karıştım.
Oksijeni yaptık demeyin. Oksijeni sadece ben yaptım. Kimse yoktu.
Biz gelirken Zertaprom oksijenin oradan
Tamam işte o.
Yukarı geldi.
çıktı sizle beraber yani.
Oraya zaten bak şöyle söyleyeyim.
Karşımızda.
Ben oksijeni yaptığımda Zertaprom o oksijen şeyin oradan geldi. Navigasyonun yolunun oradan geldi.
Hayır abi.
Cesedi kim buldu?
Oksijene geldiğimde oksijen bitti. Kalabalığı gördüm. Hani imposter varsa kesmesin diye onlarla birlikte hareket ettim.
Tamam hayır, benim dediğim şu.
Sağ tarafa gittik. 3 kişi de cesedi gördük.
Sen sonuç olarak sen navigasyonun oradan yukarı doğru oksijene geldin mi gelmedin mi? Olay bu. Evet.
Sağ taraftan mı diyorsun? Sağ taraftan geldim evet.
Heh, tamam ben bunu gördüm. Onu söyleyeyim de.
Yani direkt o diye asmak olmaz. Yani
Yok yok asmıyoruz. Hayır.
Adam oğlum.
Asmıyoruz. Ben
Tamam da
Zertaprom'a şüpheli olarak bakın abi.
info veriyorum. Aynen. Info veriyorum.
şüpheli olarak bakabilirsiniz ama adam arkamdan gelirken birisi kesip kaçmış olabilir.
O da olabilir. O da olabilir.
Sonuçta imposter gelip gazı yapmak zorunda değil
Bence
O da
abi.
Ama ölü, ama Neco ölü navigasyonun içinde gibiydi yani.
olabilir.
Kapının
değil kanka.
Dışında mı içinde miydi?
İçinde kapının ortasındaydı bu kablo yeri var ya, kablo görebildiği.
ya tam girişin önündeydi. Yani sol tarafta değil de navigasyon.
Şöyle bak şöyle diyeyim. Navigasyona ben giriyordum. Faili meçhul benim önümden canlı çıktı yani navigasyondan. Kim kestiyse hemen arkamdan kesmiş olması lazım.
Evet. Bence de
Arkamdan geleni de görmedim.
Peki şu olabilir mi? Bir saniye. Şu olabilir mi? Kesip vente girmiş olabilir mi?
Bir de
o da olabilir.
aynen orada iki tane vent var bir de yukarıda ve aşağıda vent var o odada.
Olabilir. Ama karşımdan yanımdan geçmedi kimse. Yani faili meçhul geçti öldü.
Orada kim yoksa o olabilir.
Zertaprom görmediyse aşağıdan geriye.
Bir saniye, bir saniye Necip. Orada kim yoksa o olabilir. Çünkü orada şey var, vent var.
İki tane.
Oo.
Şimdi şu şekilde ölüyü buldum. Elektrik odasından çıktım. Bir sırayla yerlerinizi söyleyebilir misiniz abi?
Ben
Kim neredeydi?
Sol
navigasyonun oradaydım.
Ben
Bir dakika.
tarafta reaktör görevini yaptık.
navigasyondaydım.
Sorabilir miyim?
Aşağı iniyordum abi.
Alon neredeydi abi?
Ben navigasyon var oradaydım. Hatta orada bir kişi daha vardı.
Ben de oradaydım, evet.
Tamam. Nefer ve Narkozu neredeydi acaba Nefer?
Ben reaktördeydim, görev yapıyordum.
Ben de navigasyon.
Tamam.
Reaktörü kapatan da bendim zaten.
Zertaprom neredeydi?
Reaktördeydik abi.
Reaktör dedim. Nece gri bir Dark yok.
Ben şeydeydim, admindeydim. Adminde
Anladım.
Biz Zertaprom'la beraber reaktörü bitirdik.
kablo görevini yapıyordum.
Orada zaten reaktörün birini ben aktifleştirdim alttakini.
Hı hı. Aha,
Sağ taraftaki motor var ya, alt taraftaki elektrikle arasındaki.
aynen.
Orada kaldık, kapılar kapandı. Sen raportladın zaten.
Tamam. Tamam kanka. Sonra Zertaprom nereye doğru gitti gördün mü?
Beraber oğlum bir yere gidemez ki, orası kapalıydı zaten.
Tamam.
Aynen.
Zertaprom gözümün önünde baba adamı yedi. Elektrik odasından çıktı sonra tekrar kaçtı.
Elektrik odası.
Oğlum reaktör odasında kaç kişiydik, hep beraber indik zaten.
Atma orada. Zertaprom.
Şimdi şöyle Zertaprom diyorsun da adamla beraberdik. Motordan çıkamadık.
Bir dakika. Şöyle de bir durum var. Ben az önce suçlandığım için imposterlar şu anda direkt bana yükleniyor abi.
Kim Zertaprom mu?
Arada Zobu'yu doğrulayabilirim.
Beni ateşe atıyorlar.
Zobu'nun olmadığına eminim.
Abi elektrik odasına
Burada hata şu. Biz alt motordaydık. Alt motorda kapılar kapalıydı. Dışarı çıkamadık. Yani Zertaprom'un bir yere gidip birini kesmesi benim yanımda imkansız yani.
tamam.
Ben vardım. Kapı kapalıydı.
Ali peki sen neden Zertoprom'u bu kadar koruyorsun?
Kanka yerlerinizi bilerek sordum.
Korumuyorum ki.
Aynen bir de o var.
Şimdi adam diyor ki Zertaprom elektrik kısmına geçti. Adamı kesti geri geldi. İyi de odadan çıkamadık ki adamla. Kapı kapalıydı.
Kanka kapı kapandığında elektrik odasına benim de kapalı kaldım. Çıktım gözümün önünde kesti adamı geri döndü alt motora doğru. Gözümün önünde kesti abi.
Abi şimdi az önceki suçlanmadan sonra siz benim üzerime oynamadığınız ne malum? Şimdi direkt olarak ben hedef alınıyorum.
Doğru söylüyorsun kanka.
Ben Zobu'yu doğrulayabilirim. Olmadığına eminim yani. Diğeri de Ali olabilir. Çok savundu.
Ali'ye dikkat edin. Aynen çok savundu Zertaprom'u.
Ha, öyleyse atın beni de atın abi.
GG abi.
Zaten diye direkt söylüyorsunuz. Şu olabilir, bu olabilir. Atın o abi o zaman. Raporlayın. Durun gitmeyelim, raporlayalım abi.
Tamam ben de asın hadi.
<laughs> İnanılmazsın Ali ya. Ver abi ver, skipler geçelim.
Durup durmayın lan, uzun görev yapıyorum zaten.
Kes onu. Evet.
<laughs> Ali!
Hadi. Şimdi şu ben konuşayım şey yaptığım için, report dediğim için.
Ali herkes biliyor.
Ben, Zabu, Neco, ben üsttekini hallettim oksijeni. Aşağıda gittim, onu da ben hallettim. Kimse gelmedi. Bir şey vardı. Neco vardı, Zabu vardı. Benle beraber yukarıdan beraber geldi. Nefer'le Ali'yi hiç görmedim ben oyunda.
Evet.
Ben elektrik odasındaydım abi, görev yapıyordum.
Ben sağ taraf shield'den şeye çıktım.
Elektrik odasında. Tamam.
Üstteki oksijene. Orada sen halletmişsin zaten. Ben döndüm. Kafeteryadan aşağı iniyordum. Şey gördü beni. Zobu gördü.
Ben gördüm.
Ama ben kimseyle karşılaşmadım.
Abi
Solu geziyordum böyle.
ha.
Solda hiç kimse yoktu yani. Sol taraflarda.
Şey öyle şey değildi. Bu storage var ya, tam ortasında aşağısında hemen oradaydı.
Vallahi Ali navigasyon odası tarafından doğru geliyordu. Ben kafeteryada karşılaştım. Ölü ne taraftaydı?
O şey işte storage var ya aşağı tarafta.
Storage'de aşağı. Evet.
İkimizden birisi arasındaysanız ben Ali diyorum ya.
Ya yok, şu an görmediğimiz için bir şey diyemeyiz ki.
Ya bence şey yapmayın. Bir sonraki round iki kişi keserse biter.
Aynen biter, sıkıntı
Bu
Alıp görev.
olmaz.
da var.
Skip verin zaten net info yok. Ama şu bir gerçek ki iki kişi olsaydı şu an şey olurdu. Ölürdü. İki imposter olsaydı.
Yeterdi yani, herkesi mi kesiyor?
Yapma şunu ya. Ulan Ali. Hadi Ali be. Helal sana. <laughs> Kapattım bunları buraya.
Eline klavye sesi geliyor.
<laughs>
Ölüler görevini yapsın.
<clears throat>
Evet.
Abi Zobu ve Elon'u gördüm. Hani yanımdaydılar zaten. Zobu'nun da yukarıya doğru çıktığını gördüm. Ali neredeydin canım?
Ben alt motordan elektriğe geçiyordum. Onun öncesinde Alon beni kafeteryada gördü. Navigasyondan şeye geçtim. Üstteki motora.
Şöyle bir şey var. Şimdi Zobu ve Elon ve ben zaten oksijenleri yaptıydık geçen round. Hani o yüzden ikisinin olduğunu düşünmüyorum. Hiçbir
Ya
Ben de
şey.
öyle düşünme, öyle düşünme.
oksijendeydim zaten.
Neydi onun adı? Belki bile strateji olarak mesela ben impostursam yaparım. Öyle düşünme.
Zaten Elon biliyor. Ben de şeydeydim.
Ha geldi Ali geldi sonra aynen.
Oksijenin
Geldi yanıma da o çok uzun süre önceydi.
başındaydı lan o.
Yani en başta işte.
Ben de şunu belirtmek isterim. Kapı açıldığında Neco ile karşılaştık. Sonra ben bütün görevlerim bitti.
Benim bir görevim falan kaldı herhalde ya.
Ben yönetim odasına gittim. Kim nerede diye bakarken herkes sol alt kısımdaydı. Elektrik odasında falan herkes yani alt motorda falan şey olmuş. Sonra bir anda reaktör başladı. Tam yönetim odasında ben sayı girmeye giderken ölü bildirimi geldi.
Geldiğinde direkt öbür tarafa doğru koştum ki.
Abi niye bu kadar yetersiz info var? Bir de sürekli Neco niye senden info var?
Cesedi ben buluyorum. Adamların nerede olduğunu ben görüyorum. Seni görmüyorum.
Seni oldu cesedi sen buluyorsun.
Neyse benim bir veya iki görevim kaldı ya.
Abi skip verirsek.
Ver ver skip ver. Şu an verme. Kimseye atmayın sakın. Skip verin.
Ali'ye verdim. Ali'ye verdim abi.
Hayır, hayır, Ali olsa bile gerek yok yani. Değilse sıkıntı yaşarız.
Aynen atarsak sıkıntı yaşarız.
Bir sabotajla biter olay.
Bu görevler hep aynı mı? Oyun dışı bir şey soracağım da.
Değişiyor yerleri.
Benim bir görevim kaldı, onu bulamıyorum da.
Ok işaretlerine bak.
Yok, çıkmıyor.
Taba bas abi.
Ya ben telefondan giriyorum. Bilgisayara kuramadım ya.
Yanda harita var abi, haritaya bas.
Tamam, görevim de Shelt'te zaten de.
<laughs> Geçmelerine engel oluyorum.
Shield'teyim zaten.
Yap hadi, sen kaldın bir hadi. Yani 10 numara.
Yani
Kapının arkasında kesti
10 numara oynuyorsun kardeşim.
10 numara değil abi.
10 numara
Ölüyorum. Bir de görevlerinizi yapın abi.
Aynen.
Abi o kadar çok kapılarını kapattım, geçmelerini engelledim ki böyle göreceksin.
Ya, Ali'nin olduğunu biliyordum da bilerek oyunu
<laughs> Her yerde kapılarını kapatıyorum.
Babacım
erken bitirmeyelim dedik ya.
Ulan Ali orada Fatih'i kesmesen güvenini kazanacağız. Ben mal gibi kaldım ortada.
Ufuk abi bak kendi adamımı itiyorum uçurumdan aşağı ama oyunu ben kazanıyorum abi. Sen bak
Ama itmedin abi. Sen o adamı bayağı savundun. Allah'ın köylüleri buğdayı 5 liradan 3 liraya almak için atmadılar orada seni.
Şimdi bu bir ekip işi.
Ulan yok. Üçümüz aynı yerde kaldık Fatih'le. Kesmiyorum tamam mı bilerek? Diyorum ki hani Fatih bize güvensin. Abi Ali kestik gitti vente girdi. Ben mal gibi kaldım.
Adam orada belli etti.
Orada kimse atmayınca
Aramızda olmayan tek kişi o. Belli yani.
Güzel ama güzel.
Ya bırak beleş oyun aldın görev yapmıyorlar diye.
Bu arada ben görev yaptım. Total task ilerlemedi.
Aynen. Şu an inandık kanka.
Yok, hata var mı? Oyunda hata var mıdır sizce?
Belki görev tekrarı vardır abi.
Ben imposter değilim bak. Allah Allah.
Selamünaleyküm.
Aleyküm selam.
İyi oyunlar gençler.
Acaba oyunda mı hata var dedim.
Evet,
Evet abi.
Bu Weapon'da buldum. Arkamda mor vardı sanırım. Kim? Neco sen vardın arkamda.
Ben reaktördeydim.
Hayır.
Kim vardı abi arkamda?
Hayır abi. Neco ile ben reaktörü düzelttik.
Görevimi yaptım, aşağıya doğru indim.
Ben şu kart görevini yapıyordum. Onunla uğraşıyordum.
Cesedi görmedin.
Ben de navigasyondan çıktım baba.
Yok, benden sonra kesmiş olabilir.
Kim vardı senden sonra?
Neco, ben, Elon reaktördeydik abi.
Aynen. Ali'yi de ben şeyde gördüm. Elektrikte gördüm.
Bir saniye. Yerleri şimdi sormaya gerek yok. Zaten herkes dağılmış şekilde. Burak, sen diyorsun ki ben orada görev yaptım, indim, kimse yoktu.
Evet.
Doğru mu?
Evet.
Peki yanında kim vardı başka?
Abi görevi yaptım, aşağı inerken hiç bakmadım ona ya.
Çünkü oyun başlayalı da nereden baksan 15 saniye falan olmuştu.
Evet. Hani görevimi yaptım, o taş patlatma görevini yaptım. 20
Neferi görmedin, ölüyü görmedin hani orada canlıyken.
Yok. Yok, görmedim.
Adam orada ölmüş.
Yanıma biri geldi ama.
Adam orada ölmüş.
Doğru.
Skip diyorum abi.
Ya yabancı var mı? Kim kim oynuyorsunuz?
Bir dahaki el alalım abi seni, bekle.
İkinci adam alabiliyor musunuz?
Sen bana şu oyunu PC'de indirmeyi söylesene ya. Tarif etsene ya PC'ye.
10 TL satın alman
lazım. Alıyorsun 10 lira karşılığında.
Ücretsiz de yükleniyor.
Ali
tuvalete bile gitti, kalktı masasına.
Hadi.
Bir kişi daha getireyim mi? Getirmeyeyim mi?
Şu an 10 kişiyiz abi oyun içinde.
Ha tamam, yani bir bana mı yer var?
Neyse 10 saniye var.
Yani ayarlarız şimdi sana.
Impostor kimse Ali'yi kesmesin de daha gelmediyse.
Geldim.
PC için link isteyen kimdi ya? Bana şeyden yazsın, Discord'dan yazsın da atayım linki.
Benim ben.
Benim deyince anlamıyorum ben.
Hüseyin Eray.
Tamam.
Ah.
Hüseyin mi dedin? Faili meçhul.
Evet. Evet.
Tamam abi.
Bir reportlayan konuşsun.
Sonra konuş. Neredesiniz abi? Haber verin şimdi. Burak'tan başlayalım.
Abi ben storage'dayım.
Yine Neco gibi ben reaktörü açtık abi.
Tam reaktöre doğru gidiyordum. Alt taraftan Zobu'yu gelirken gördüm. Reaktörün hani şey pardon storage'ın altından benzin bidonu var ya, oradan aşağıdan doğru geliyordu. Onun görmemesi imkansız diye düşünüyorum. Ben de oradan geldiği için.
Şimdi bir dakika kardeşim. Bir dakika Burak. Şimdi bir dakika.
Evet.
Ben ölünün nerede olduğunu söyledim mi beyler?
Ben ölüyü gördüm. Tam sen de sağ taraftan Shell'den oradan geliyordun.
Bir dakika, bir dakika babacığım. Bir dakika. Ben ölünün nerede olduğunu söyledim mi size? Cevap verin.
Ben ölüyü gördüm
Demedin kanka.
Söylemedi.
zaten abi.
Hem ölüyü gördüm diyor. Yok diyor o diyor öldürmüş olamaz. O öldürmüş olur. Şimdi ben savunma
Hayır hayır. Bak şöyle bir infom var. Bak şöyle bir infom var. Savunmam var daha doğrusu. Sen Shell tarafından geldin, seni gördüm. Şey önce başta yukarıdan aşağıya doğru indim. Sol tarafa doğru reaktör görevini şeyini yapmaya gidiyordum, sabotajını. Alt taraftan doğru Zobu'yu geçerken gördüm. Ben de oradan gittiği için diğer taraftan dolaşıp Shell tarafına doğru geçecektim. Uzaktan seni gördüm. Sen o anda raportladın. Tam da raporta basıyordum. Mouse'umu getirmiştim.
raporta basmıştın yani. Benim yanımda olman lazım değil mi? Raporta basmak için tam basarken. Sen benim yanımda değildin.
Uzaktaydım. Uzaktaydım.
Tam raporta basıyordun uzaktan beri.
Evet.
Tamam kanka çok doğru konuşuyorsun.
Zobo ne diyor bu durumu?
Bu arada saniye bitmeden 2'dir reaktör görevinde Neco Gribi ile ben kapatıyorum reaktörü
Konuşabilir miyim?
Ben de geldim de son anda.
abi.
Aynen.
Elon da orada oluyor. Genelde biz üçümüz bir arada oluyoruz.
Abi ben
Bir de Ali'yi gördüm bu ikinci seferde. Ali geldi. Dördümüz orada, sol taraftaydık.
18 saniye.
Gerisini bilmiyoruz abi.
Kanka ben silah odasındaydım. Fatih beni gördü. Görevimi yaptıktan sonra deponun oradan alt kısmından geçtim. Ben ölüyü görmedim. Elektrik odasına gidiyordum görev yapmaya. Ben
Skip.
Nereden geçtin?
ölüyü görmedim baba. Bu şey alt depo yok mu kanka alt kısmından? Çöp döktüğümüz en alt sağ.
Evet.
Oradan elektrik odasına geçerken ben ölüyü görmedim baba.
Oradan geçtim.
Belki de adam öldürmüştür, içeri girmiştir.
Vallahi ikidir Fatih aynı infoyu veriyor. Burak sıkıntılı yani.
Abi, Burak kesin ya. Ya kesin demeyeyim de o yani.
Tamam izleyelim abi.
Ali oyunun sesi çok açık la senin.
İyi işte.
Tak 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 kafanı ağrıtmıyor mu yürüme sesi? Aa, o yürüyen Alican kimin lan o?
Dur be, bir oyun oynadık bir dur.
Sabote etmeye çalışıyorum.
<laughs>
Bu arada Ali'nin yayında görüyorum. Alon'dan Zobu imposter.
Bu oyunda ses kasma var mı?
Oğlum, Yapamadım ya.
Müco hüs ya.
Bir durdu abi ya.
Ne oldu?
Navigasyonda buldum. Öldüreni görmedim.
Navigasyonda buldum.
Elektrik odasının içindeydim, görev yapıyordum. Tam reaktöre giderken geldi.
Kanka ben Kafeteryadaydım. Üst taraftaki elektrik görevini yaptım. Reaktör başladı. Reaktöre giderken rapor geldi.
İlyas bir bakabilir misin attığın mesaja ya?
Neresindeydin?
Neredeydi öncelikle? Navigasyonda mı?
Evet.
Burak sen neredeydin abi?
Ben storage'da elektrik şey bağlama görevini yaptım. Yukarı
Alone oradan geldi ama yukarıdan.
Burak dediğiniz nick olarak ne? Nick ne?
İşte.
Direkt GLP Burak değil mi o? Tamam.
Alon da benim yanımdan admin odasından aşağıya elektrik odasına doğru geçti. Onun infosu var sadece bende.
Narkoz sen neredeydin abi? Nereden gittin oraya?
Ben navigasyonda buldum. Şey çöp döktüm aşağıda deponun orada. Alon yanımdan geçti. O taraftan geliyordu.
Burak'ı gördünüz mü peki?
Ben görmedim abi.
Ben Alon'u gördüm sadece.
Peki, Burak da Elon'u gördüğünü söylüyor ama Elon sen Burak'ı gördün mü?
Gördüm. Dediği gibi orada kablo bağlıyordu da şans yani. O görüş sadece birbirimizi gördük o yani.
Ben bir Neco Gribi ile Elon'a güveniyorum abi. Gerisi şüpheli benim gözümde.
Görevimi bir yapamadım. Her seferinde tam yapacağım. Görev şey çıkıyor, reaktör patlıyor. Ya ben Burak'tan şüpheleniyorum. İkidir çünkü şey ama skip yani info yok tam.
Abi skip diyorsunuz da bence net infosu olan varsa söylesin Çünkü iki tane
var.
Aynen, Bakın birini atmamız lazım.
imposter var.
Göreceğiz yani.
Birini atmamız lazım.
Ben her el vereceğim oy belli.
Ben de her el vereceğim oy belli veriyorum da.
Ölüler görev yapsın.
Sen öldün mü Ali?
Evet.
İnşallah o Mücahit'in dediği doğru değildir abi.
Kimin kestiğini söyleyeyim mi?
Yok yani inşallah Mücahit'in dediği doğru değildir. Sabote etmiyordur onu.
Ben attım oğlum. Ali impostor olmadan impostorları göremem ki.
Görev, görev.
Abi elektrik odasından Zobu nereye kayboldun?
Kanka reaktör başladı. Ben üst taraftaydım. Beni Zertop gördü, şey gördü.
Reaktöre girdim.
Reaktörün oradaydım.
Çok güzel.
Alon gördü.
4 kişiydik.
Ben bir tek bir soru soracağım Zobu'ya.
Buyur kanka.
Zobu, reaktör verildiğinde sağ, bak sol değil. Bir önceki sağ tarafta. Ben orada elektrik kablo bağlama yaparken sen benim başımda niye bekliyordun?
Aha.
Neden sabotaja gitmedin?
Ben senin başın kardeşim. Ben görevim var mı diye bakıyordum taptan. O sırada hareket ediyordum. Sonra oksijende şey başladı. Ben oksijene yöneldim. Sonra o bitti. Tekrar döndük. Sonra üst reaktör başladı.
Bu arada bir kişi
Hani benim
Bu arada Neco
daha ölmüş.
abi niye top bana kim ölmüş?
Gribi ölmüş. Neco Gribi ölmüş.
Şimdi ben size
Neco
Neco.
kimin öldüğünü yine söyleyeceğim. Hani tahminde bulunacağım.
Ben Burak'tan iyice şüphelenmeye başladım bu arada.
Biraz önce siz hani reaktörü yaparken Burak sadece koridorda geziyordu sağ tarafta. Şu an gidin bakın ölü kesinlikle sağ taraftadır. Burak öldürmüştür.
Yok abi ben ortadaydım ortada.
Şimdi ben ölüyü sağ tarafta elimle koymuş gibi bulursam kabul edecek misin öldürdüğünü?
Ben Burak'tan iyice şüphelenmeye başladım abi.
Ne?
Oğlum senin
Sağ tarafta şu anda.
Ya peki şey öldürdüyse, başka birisi öldürdüyse sağ tarafta ya da sen öldürdüysen sağ taraftaki öyle bir
Hı. Ben kamerada bekliyorum orada. Bir saatten beri yanıyor.
Abi birine vermemiz lazım. Şu an birine mecbur asacağız.
Ben Burak'tan iyice şüphelendim, verdim abi.
ben
Ben Burak verdim.
Burak'a verdim abi.
bravo abi.
Oğlum oyun 10 lira, petler 3 dolar. Cidden 3 dolar verip alıyor musunuz bunları?
Görev yapın görev.
Bravo abi.
Evet.
De.
Geçmiş olsun abi.
Abi o kadar yol yürüdük. Niye öldürmedin beni? Saniye mi bekliyorsun?
Kimmiş lan imposterlar?
Ha Fatih ne güzel info verdin.
Ya yaptım
Şimdi infolarım yanlış mı?
Patronun
Helal olsun.
Selamünaleyküm.
Hayır.
Aleykümselam.
Aleykümselam. Ya bak şunu söyleyeceğim. Ya Alon kardeşim. Ya gözünün önünde adam diliyle beni bıçakladı ya.
Ben görmedim. Nerede bıçakladı?
Ya kanka sen bak navigasyondan çıkarken herif benim kafama var ya öyle bir bıçak salladı ki.
Ben görevi yapıyordum o anda. Şey yok ki.
Hayır abi.
Çıkmışım gitmişim yoksa görsem.
Fatih Burak'a o kadar odaklandı ki.
Hayır adam gitmiş bak adam gitmiş ventin üstüne durmuş görev yapıyor. Ben Alon'a bakıyorum imposter'dır diye arkadan Zobu vurdu bana bıçağı.
Muci'yi alacağız abi. Kimin işi gücü var şu an?
Yayında mısınız lan?
Evet.
Ha, iyi.
<laughs> Benden yalnız bir kişi bile şüphelenmedi.
Seri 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 hadi başlayalım hadi.
Oğlum reaktörü beraber yapıyoruz.
Buradan şey yapmıştım da işte.
Ben senden nasıl şüpheleneyim?
Ulan adam oyuna baş.
Bir kere yapsan. İlk
Hadi hadi.